Selamlar, bu videoda yünden keçe çiçek yapacağım. Islak keçe yöntemi kullanacağım. Gelinciğin iç ve dış yapraklarını büyüterek bir naylon zemine çizdim. C D kalemi kullandım burada. Daha sonra farklı yünlerim var ve yüzeyde dekorasyon için kullanacağım kırmızı tenselim var. Naylonu ters çevirdim. Arka yüzeyden yün serimi yapacağım. Kalem e, ıslandığında renk vermiyor ama yine de emin olmak için e, zemini ters çevirerek çalışmayı tercih ettim. Avustralya merinos yünü kullanıyorum. Karışım bir yün, yirmi yirmi iki mikron e, kalınlığında yünler var içerisinde. Çiçeğin dört yaprağı var. İki tanesi daha büyük olmak şartı ile alt yapraklar, iki tanesi de iç yapraklar şeklinde. Ben burada sadece büyük ve küçük yaprakları göstereceğim ama her birinden ikişer tane çalışacağım. Yünleri serdikten sonra oda sıcaklığındaki sabunlu suyla ıslatacağım ve klasik ıslak keçe yöntemini uygulayacağım.
İşlemi kolaylaştırmak için zımpara makinesi kullanıyorum. Kademeli bir titreşim uygulayan bu makinenin birinci seviyesinde çalışıyorum. Böylelikle, e, süreç çok daha hızlı ve pratik oluyor. Her zaman söylediğim gibi zımpara makinesi kullanmak şart değil. Hatta bazı keçe ustaları buna karşı sadece elle titreşim yapmayı, e, mekanik hareket uygulamayı tercih ediyorlar. Ne yalan söyleyeyim, ben, e, işimi kolaylaştırmak için zaman zaman tercih ediyorum. Ama şart değil, sadece elle ovarak ya da rulo yapıp yuvarlayarak da aynı etkiyi yakalayabiliriz.
Çiçeğin ortası için keçe top yapacağım. Doğrudan yünü yuvarlayıp ıslatmak biraz riskli. Aslında önceden keçe iğnesiyle bir top şekli verip sonradan sabunlu suyla ıslatıp ovarsak çok daha düzgün bir keçe top elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi benim ilk yaptığım top, e, oldukça üzerinde iz barındıran kötü bir toptu ama üzerine tekrardan yünle kaplayıp, e, olayı kurtardım. Gördüğünüz gibi gayet düzgün yüzeyli bir keçe topum oldu. Fazla sert olmaması lazım. Çünkü üzerindeki, e, siyah ip detaylarını yapabilmem için iğnenin çok kolay geçmesi gerekiyor. Yaprakları duruladıktan sonra fazla suyunu bir havlu üzerinde alacağım, e, ve kurumaya bırakacağım. Gelincik çiçeğin ortasındaki tohumları bu şekilde hazırladım. Hazır satılan çiçek tohumlarından aldım. Bunları bir araya getirip düğümledim. Ortadaki düğüm çiçeğin ortasına, topun altına denk gelecek, e, ve çok kolay bir şekilde siyah silikonla yapıştırabileceğim. Önce büyük yaprakları birbirine dikeceğim. Sonra bunun üzerine ekranda gördüğünüz yönde küçük yaprakları yerleştireceğim. Siyah bölge biraz daha büyük olabilir. Bir daha yapsam biraz daha büyük yaparım. Çünkü yeşil topu koyduğumda siyah bölge biraz dipte kalıyor. Çok fazla görünmüyor. Siyah iple yaprakları birbirine birleştirdim. Burada, e, iki yaprağın birleşim yerine küçük yaprak gelecek şekilde, e, yerleştirdim. Siyah silikonu silikon tabancasına, e, takmadım. Zaten iki damla kullanacağım. O yüzden bir mumla eritip, e, kullanmayı tercih ettim.
Çiçeğe formunu vermek için çiçek tutkalı kullanıyorum. Mutlaka suyla seyreltiyorum. Çünkü çok yoğun kıvamlı bir tutkal. Uygulamam çok daha rahat oluyor bu şekilde. Tamamıyla daldıracağım çiçeği içerisine ve şeklini verip kurumaya bırakacağım. Böylece çok daha uzun bir süre, e, formunu koruyan, ne çok sert ne çok yumuşak, e, bir gelincik çiçeğim olacak. Yünden yaptığım keçe gelincik çiçeği hazır. Kuruduğunda şeklini çok güzel muhafaza ettiğini söylemiştim. Görüyorsunuz ekranda. Çiçeği süslemek için yanında yapraklara ve dallara, ayrıca, e, tomurcuklara ihtiyacımız var. Keçe gelincik çiçeği, e, tomurcuğu nasıl yapılır? Şimdi de onu gösteriyorum. Gelincik çiçeğinin yaprağını yaparken, e, direkt yün yumağından çektiğim bir tutam yünü zemine koydum. Üzerine ise oldukça ince bir, e, tutam yün serdim. E, iki kat yünü üst üste kalın sermek yerine bu şekilde yapınca, e, çok daha ince, e, güzel, zarif, e, yapraklar oluştuğunu deneyimledim. O yüzden böyle bir yol tercih ettim.
İncecik bir keçe ip nasıl yapılır? Yün yumağını ıslak zemine ucundan koydum. Sonra yavaşça bir elimle tutarak yün yumağını çektim. Aynı zamanda e, ıslanan yünü de elimle zeminde yuvarladım. Böylelikle hem sağlam hem ince e, keçe ip elde edebiliyoruz. Peki bu ipi nerede kullanacağım? Onu da birazdan göstereceğim.
Bu çiçekle bir broş yapabiliriz. Mesela bu broş iğnesi biraz ucu kalın, küt, e, kalın kumaşlar için bence uygun. Üzerine yaprağı ve çiçeğini yapıştırıp kullanabiliriz. Buradaki iğneli bir yaka iğnesi aparatını kullanabiliriz. Çantalarda, şapkalarda, ceket yakalarında çok güzel durabilir. Şalları kapatmak için çok güzel olabilir. Bu keçe ipi de e, tacı plastik yüzeyini saklamak için kullanabiliriz. Bu şekilde etrafından dolayarak e, tacın plastik görünümünü kapatabiliriz. E, ve üzerine evet çiçeği yapıştırdığımızda çok güzel bir görünüm olur eminim. Şimdi bu keçe ipi birazcık daha kalın düşünelim ve bunu bir kolye olarak kullandığımızı hayal edelim. E, yap-, yaprağın arka tarafına da küçük bir kopça yaptığımızı düşünelim ve ipi oradan geçirelim. Böylece ip üzerinde hareket eden güzel bir kolye oluşur. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.